Servisçi esnaflarımız depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle elli bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. üç yüz elli bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım on aydır işsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz.
Pandemiden dolayı iş yapamadık. Bu noktada desteğiniz
Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be.
Çok perişan.
Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam, eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan.
Eğitim gerçekten zordayız.
Okullar açıldı Sayın
Gerçekten zordayız.
Okullar tam anlamıyla açılmadı.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
elli bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bak bu keyif çayıdır. Bu çayı iç.
çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım. Efendim. Hepsi gelmiş.
Parti Başkanı kendisine.